Her abone için T N T patlattığımız serimize uzun zamandır devam etmiyorduk. Biz de üç yüz, üç yüz elli yedi abonemiz için üç yüz elli adet T N T getirttirdik. üç yüz elli abone olduk yani. A K P zaman ne hızlı geçiyor. Daha, daha dün on abone olmaya çalışıyordum. Koyun mu meyledi neyse. Şimdi sizin için, ay, yok yanlış yaptım. Şimdi sizin için bu T N T'leri patlatma kararı aldık. Nasıl yükseliyorum lan ben? Neyse neyse. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmak da beğenmek de ücretsiz. Ayrıca arkadaşlarınızı trollemek için işinize yarayacak beş taktik videomuzu da izlemeyi unutmayın. Ve ayrıca abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olmak da beğenmek de ücretsizdir. Ayrıca yorumlara Ultra T N T yazanlar için bir adet Ultra T N T yerleştireceğiz. Ultra T N T'yi bilmeyenler için Ultra T N T'yi kullandığımız videomuzu izleyebilirsiniz. O videoda Ultra T N T'ler çok güçlüydü. Ultra T N T'lerin geri gelmesini istiyorsanız yorumlara Ultra T N T yazmayı unutmayın. Yorumlara Ultra T N T yazan arkadaşlar için bir adet Ultra T N T yerleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım artık. Of of of, şöyle uzaktan. Oh, fena patladı. Gördüğünüz gibi hala patlıyorlar, hatta şuralara falan patlıyorlar. Haritanın daha oralarına falan gidiyorlar. Hmm, burada yok değil mi? Tamamdır. Ta oralara falan gitmişlerdir belki. Allah bilir artık. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir alanı patlattı. Önceden küçük bir alanı patlatıyordu. Şimdi daha büyük bir alanı patlatıyor. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara Ultra T N T yazmayı unutmayın. Yorumlara Ultra T N T yazan arkadaşlar için bir adet Ultra T N T yerleştireceğiz. Ayrıca abone olan arkadaşlar için de bir adet T N T daha yerleştireceğiz. Bir abone oldu ya, hop onun için bir T N T. Tabii burayı da yaktık yanlışlıkla, kusura bakmayın. Son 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 son. Ayrıca dinamitleri de kullanmamızı istiyorsanız yorumlara dinamit de yazmayı unutmayın. Zira dinamitler bedrock falan kırıyordu yani. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.